Selamlar, yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün benim oğlum 1 aylık oldu. Arkadaşlar zaman nasıl geçiyor ya? İnanamıyorum gerçekten. Karnımda haftalarını sayıyordum, aylarını sayıyordum. Şu anda dünyaya geldi ve bir ay oldu bile. İnanamıyorum ya. Saat 4. Biz zamanla öyle bir uyumuşuz, öyle bir uyumuşuz ki sabah kalktıktan sonra o uyudu. O uyuyunca ben de uyudum. 3'e kadar falan uyuduk yani. Yani şöyle mesela işte meme saatinde uyanıyor. Ondan sonra diyelim 10'da uyandık. 9.30'da uyandı bir. Emzirdim falan. Ondan sonra aslında uyandığımda iyiydim yani. Gece çok geç yattım, uyuyamadım. Dün 2 kez kahve içmiştim. Ben artık 2 tane kahve içince uyuyamıyorum o gece. İşte gece 5 gibi bir kalktığı zaman yemek yedi falan, işte meme, mama falan. Ondan sonra 7'de bir kalktı. Sonra 9'da bir kalktı. 10 gibi falan uyudu. Ondan sonra saat 12'de kalktı. O uyuyunca aslında işte saat 9'da kalktığımızda ben iyiydim yani. Dinç hissediyordum kendimi. Uyumayabilirdim. Baktım o çok güzel uyuyor böyle. Derin uyuyacak. Birkaç saat uyuyacak böyle. 40 dakika sonra falan uyanmayacak. Hadi dedim ben de yatayım. Yatış o yatış. 12.30 gibi falan kalktık. Bir daha bir baktım bunun gene böyle halleri, uykulu falan filan. Ondan sonra emzirdim falan derken bir daha uyudu. Ben de bir daha yattım. Bir kalkmışız saat 3. <laughs> Emdi falan filan. Biraz oyun oynadık. Bir şeyler aldık ona böyle işte oyun matları falan bir şeyler aldık. Onlar gelmeye başladı. Biraz öyle şeylere ihtiyacı var. Artık görmeye başladı. Böyle sesleri, görüntüleri, bir şeyleri takip etmeye başladı. Ve eğilecek bir şeylere ihtiyacımız oluyor. Böyle çıngıraklı mıngıraklı sesli bir şeyler falan. İşte onların siparişlerini vermiştim. Onlar gelmeye başladı. Neyse onu da falan oynattık biraz. Derken uyumaya uykusu geldi.
Ondan sonra uyuttum onu. Şimdi mutfağa geldim. Daha kahvaltı yapacağım yani saat 4. Akşam ne yemeği yapacağım ona bakacağım falan. Ondan sonra bugün böyle bir küçük bir pasta alıp bir ayını kutlayıp böyle fotoğraf falan çekilmek istiyoruz. Onları falan halledeceğim. Bir de şimdi su kaynatıyorum. Biberonunu, emziğini falan bir kaynatmak istiyorum. Bir sterilize etsem iyi olacak. Şu an uyanmaya başladı. Sesi geliyor. Ben bir gidip ona bakayım. Ondan sonra kahvaltı hazırlayacağım.
Merhaba. Uyuyan güzel. Siz uyuyan güzel misiniz acaba? Siz uyuyan güzel misiniz acaba? Uş, uş. Zort mu? Zort geldi. Darıldın mı çiçim bana? Hiç bakmıyorsun bu yana. Darıldıysan barışalım, kumru gibi koklaşalım. Esmerim güzelim, tuti dilim, ben yanıyorum. Aman Allah, çok seviyorum. Ah, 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 çok güzel kokuyor. Allah'ım çok güzel kokuyor. Allah'ım çok güzel.
Zaten bize bir şey yapamadılar. Mesela ben dedim ya size. O zaman siz de biliyorsunuzdur bu dedikoduları. Bakın diğer köydeki herkes biliyor. Dizildiler arka arkaya. Ama işte vicdanlara sesleniyoruz diyorum ya. İşte vicdan sahibi biri çıktı.
Günaydın. Günaydın oğlum. Benim aşkım. Benim sevdalım. Oy oy oy.
Oy benim sevdalıma günaydın. Günaydın benim aşkım. Herkese merhaba. Doktor kontrolümüz var. Zaman hem aşı olacak hem doktor kontrolümüz var. Sonra da kedimiz Afro biliyorsunuz hastaydı. Tedavi görüyordu. İyileşmedi. Hastanede, veterinerde yatıyor şu anda. Onu ziyaret edeceğiz falan. Sabah kalktık. Ben biraz kendime baktım. İlk kez uzun zaman sonra kot jean giydim arkadaşlar. İnanılmaz hissediyorum kendimi. Ya bu jeanim zaten aslında büyük olan bir jeandi. Ama gene de içine giremeyecek durumdaydım ama girdim. Aylar sonra ilk kez oje sürdüm falan. Şimdi biraz şöyle bir makyaj yaptım falan. Bir ruj süreceğim sadece. Zaman uyuyor.
Onu uyandıracağım, onu hazırlayacağım. Şimdi çantasını hazırlıyorum. Biliyorsunuz mama kullanıyoruz. Mamayı acıkabilir ve mamayı nasıl vereceğim falan bilemedim. Onları şimdi toparlamaya çalışıyorum. Sıcak suyunu, soğuk suyunu, mamasını nasıl taşısam, nasıl işte daha rahat olur ikimiz için de. Ona bakıyordum. Bir sürü alışveriş yaptık bu arada bebeğim için. Gelince onları göstereceğim. Böyle bir hamak aldık. Çingen beşiği deriz biz. O tarz bir beşik gibi bir şey. Ondan sonra birkaç da böyle çıngırak mıngırak falan bir şeyler almıştık. Onlar geldi. Daha da gelecekler var. Ebebekten de alışveriş yapmıştım. 3 aylık kıyafetler almaya başladım. Çünkü kıyafetleri küçük gelmeye başladı. Onlara falan bakarız gelince. Muhtemelen onlar da biz yokken gelmiş olur, kapıya bırakırlar. Böyle bir vloga hoş geldiniz arkadaşlar.
Aşksınız, aşk. Oy. Aşk mısınız, sevda mısınız siz? Aşk bu mu? Sevda bu mu? Hayat bu mu? Gibi baba. Baba, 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 biz uyanmak istemiyoruz gibi baba. Nereden çıkardın? Tam bütün gece uyanıktım. Beni doktora gece götürmedin de niye gündüz götürüyorsun? He? Allah'ım yakışıklı. Yok. Yok benim sevdalım. Yok benim sevdalım. Yok benim sevdalım.
Teyzeler, benim oğluşum hazır. Biz doktora gidiyoruz, gezmeklere gidiyoruz. Değil mi? Değil mi bir tane? Şuna bakın, şuna şuna. Şuna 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 şuna.
Ne oldu? Ne oldu bir tane?
Vallahi meme istiyorsanız belki arabada belki. Çünkü çıkmak zorundayız 5 dakika içinde. Ya da hastanede emzirme odasını bekleyeceğiz.
Anne. Bebeğim. Götüreyim mi seni eve? Götüreceğim, götüreceğim. Canım benim, oh benim canım. Özledin mi anneyi? Özledin mi anneyi? Canım. Bebeğim benim. Bırakmadık seni biz burada. Alacağız bebeğim, alacağız. Aşkım. Küçüğüm. Gideceğim ben şimdi. Gidiyorum ben. Tamam mı? Gidiyorum ben. Gideceğim ben. Üzüldün mü gidiyorum diye? Gel. Gel biraz daha seveyim.
Selamlar, tekrar biz eve geldik, kontrollerimizi yaptık, her şey yolunda. Zaman 4 kilo olmuş. Ondan sonra 3.980 civarı bir şeydi ama açtı zaten kontrolü yapılırken. Ondan sonra emzirdim falan, daha da yüksek çıkıyordur diye düşünüyorum. Yani 4 kilo olmuş diyebiliriz artık çok şükür sonunda. Sonra Afra'yı görmeye gittik. Afra'nın da tedavisi olumlu sonuçlar vermeye başlamış. Çok şükür. Ama bir 3-4 gün sanırım daha yatacak. Yani 2 gün en az yatacak ama ne zaman çıkacağı henüz belli değil. Ondan sonra şimdi kargolarım geldi. Şöyle kocaman bir ebebek kutusu var. Şimdi bunlara bakacağım. Bir de şöyle bir çingen beşiği almıştık. Yani <laughs> biz çingen beşiği deriz buna. Zaman burada yatıyor. Evimin dağınıklığına bakmayın lütfen. Sabah kontrole gittik ve henüz evi toparlamaya fırsatım olmadı. Bu da böyle bir beşik. Belki rahat eder, belki uyumasına faydası olur diye böyle bir hamak beşik olarak geçiyor. Trendyol'dan aldım bunu. Bunu da kurduk ama daha tam kuramadık. Çıkarken eşim biraz uğraştı. Bunu kuracağız tam olarak. Şimdi şu ebebek kutumuza bakalım. Şimdi şöyle bir çıngırak almıştım. Ondan sonra şöyle hışırtılı bir şeyler diye geçiyor bunlar. Şunlardan almıştım. Şöyle 3 tane mi göndermişler bunlar? 3 tane, evet. Şöyle hışırtılı kitapçık olarak geçiyor.
Bunlar var. Ondan sonra bir tane şöyle bir piyano almıştım. Bunu da açar bakarız. Sonra az önce bir tane açmıştım tulum. Şöyle bir tulum aldım. Bunun çok yakışacağını düşünüyorum. Şöyle kulakları falan var. Bunlar 3 aylık kıyafetleri almıştım. Artık kıyafetlerimiz küçük gelmeye başladı. O yüzden bir tane de şöyle bir tulum almıştım. Şöyle şapkası var. Kendisi de böyle bir tulum. Üzerinde ayıcıklar ve filler var. Ondan sonra bir tulum daha almıştım. Bunun da gene şapkası var şöyle. Ondan sonra kendisi de böyle üzerinde ayıcıklar, yine aslan falan var böyle üzerinde tatlı. Bu da böyle bir tulum. Ondan sonra pamuklarımız bitmişti. Hala bebeğime bu pamuklardan kullanıyorum. Altını açmak için de hem silmek için de her yerine. Ondan sonra bir tane daha varmış bu hışıl pırıl kitapçıklardan. Şöyle. Sonra bir tane şöyle, iki tane pardon, alt eşofman söylemiştim yine 3 aylık. Çorapları var böyle kendiliğinden. <laughs> Çok tatlıymış bunlar, çok beğendim. Bir tane de şöyle bir alt söylemiştim. Ondan sonra bir tane diş kaşıma şeyi şöyle çıngıraklı. Ve 7 tane zıbın. Bir de arkadaşlar şöyle 900'lük bir mama almıştık. Bugün doktorum biz bunu kullanıyoruz. Bize başta hastanede HIP önermişlerdi. HIP bulamamıştık. SMA almıştık. Acildi o sıra durumumuz. Sonra doktora işte biz SMA var elimizde falan dediğimizde tamam bunu da kullanabilirsiniz. Fark etmez. İkisinin arasında çok bir fark yok demişti yani. Ondan sonra SMA'dan devam ettik. Ama bugün kontrolde doktor şey dedi. Başka bir SMA'nın başka bir şey var. Comfort varmış. Onu kullanın dedi. Bu ıkınmaları, gaz problemi için daha sindirimi kolay, rahatlatıcı bir mamaymış. Ama biz bunu söylemiştik. Yani siparişini vermiştim. O yüzden şimdi bunu kullanacağız. Bunu kullanırken bir yandan onun da siparişini veririm sonra. Deneriz bakalım. İnşallah faydası olur. Bir de şöyle 4 tane Daha çıngırak söylemiştim. Bunları Trendyol'dan söylemiştim. Ondan sonra alışverişim bu şekilde. Şimdi kahvaltı bile yapmadım doğru dürüst. Dün börek yapmıştım. Ondan sonra onlardan atıştırdım sabah zaman uyandığında. İşte helva falan yiyorum. Sütümü arttırmak için zaten o şekilde geçmişti. Şu an saat 4'de geliyor, yani 4 mü belki de geçiyor. Bir şeyler yiyeceğim. Evi toparlamam lazım. Ve gece zaman çok az uyudu. Ben de onunla birlikte çok az uyudum mecburen. Biraz uyumak istiyorum. İşte işlerimi hallettikten sonra şu aldıklarımı falan yerleştiririm. Çamaşırlar var yıkanmıştı, onlar yerleşecek. Bu yıkanacaklar yıkanacak. Şu çıngıraklıları falan bir kaynatmak istiyorum. Falan filan, durumlar bu şekilde. Bu arada bir şey daha aldım. Onu da göstereceğim. Hastanede emzirme odasında konuşurken bir tane kadın bana şunu önerdi. Solgar'ın B12 süt arttırıcı olarak geçiyor. Ondan sonra sütü arttırıyormuş. Kadının 3 tane çocuğu olmuş. Ondan sonra her şeyi kullandım dedi. Ben Beslac kullanıyordum damla. Ve ne duyduysam onu yemeye içmeye çalışıyorum. İşte yapmaya çalışıyorum sütümü arttırmak için. O da ben de aynı yollardan geçtim dedi. İşte 3 tane çocuğum oldu. Birini, ilk çocuğumu hiç emziremedim. Sütüm gelmedi falan dedi. Sonra bunu bulmuş. Doktoru önermiş, çocuk doktoru. Ondan sonra bunun faydasını çok gördüm. Sen de dene bak göreceksin dedi. Ben de hemen çıkar çıkmaz aldım. Yine ne duyduysam yaptığım gibi bunu da deneyeceğim şimdi. Bakalım inşallah faydasını görürüm. Bu ara biraz artmaya başladı sütüm. Fayda gördüğüm şeyler olduğunu düşünüyorum. Onları da anlatacağım size. Bir de şunu deneyeyim bakayım. Denemeye başlayayım. İnşallah sütüm artar ve size de şu arttırdı, şu şöyle yaptı, bu böyle yaptı diye öneride bulunurum. Şimdilik şu an bir şey demiyorum bunun için. Bu arada bayağı pahalı bir şey. 1000 lira falan civarı sanırım. 800 lira falan da olabilir. Günde 6 kez kullanılıyormuş. Bir deneyeyim. Ona göre öneride bulunacağım. Tamam mı?
Evet.
1, 2, 3.
Hı, hı, hı.
Nasıl oldu sence?
Güzel oldu bence. Bunu keseceksin zaten. Ne kadar güzel oldu.
<laughs> Bu da çok tatlı oldu.
<laughs> Çünkü elimizde